Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz yakın zamanda SketchUp iki bin yirmi iki çıktı. iki bin yirmi iki ile beraber iki bin yirmi iki pluginleri, uzantıları, eklentileri nereden indirilebilir? Bunu göstermek istiyorum. E, SketchUp iki bin yirmi birin çoğu eklentisi iki bin yirmi ikiye uyarlı arkadaşlar. Oluyor, çalışıyor hepsi. Hatta yüzde doksan beşlik, yüzde doksan dokuzluk bir kısmı SketchUp iki bin yirmi iki için çalışıyor. iki bin yirmi ikiyi kurduktan sonra tekrar pluginleri kurarak tekrar devam edebilirsiniz. Tabii pluginleri nereden indirebilirsiniz ona bakalım. Şimdi Google'a gelip SketchUp plugin yazdığınızda iki tane site çıkar. Bir tanesi Extension SketchUp kendi sitesi, bir de sketchucation nokta com, e, SketchUp plugin kısmı store yani. E, bu serbest kullanıcıların, e, dışarıdaki yazılımcıların kurmuş olduğu bir site ve gayet dinamik bir site, gayet başarılı bir site arkadaşlar. Hatta SketchUp'la beraber ortak bir çalışmaları var. O yüzden ikisine de güvenebilirsiniz. Mesela buradan, e, Sketchucation'a gittiğimizde arkadaşlar buna tıklıyorsunuz. Gelen kısımdan şimdi burada buradaki pluginleri indirmeniz için arkadaşlar sizin kayıt olmanız gerekiyor siteye. Bazı arkadaşlarımız kayıt sırasında bakıyorlar, aa, bakıyorlar ki paralı. Şimdi, e, paralı olduğuna aldanmayın. Aşağı indiğinizde görüyorsunuz Free Account kısmı var. Free Account kısmı ücretsiz kayıt olmasını sağlayan bir kısım arkadaşlar. O yüzden hani buraya bakıp da aldanmayın. Aşağı inin, Free Account kısmına girerek SketchUp iki bin yirmi iki pluginlerini indirin. Ben, e, daha önce giriş yapmıştım. Ana sayfaya gidiyorum. Login kısmına geldim. Buradan kendi kullanıcı şifremle giriş yaptım arkadaşlar. E, daha sonra Plugin Store diyor. Bakın Plugin Store. Girdim Plugin Store'a. Ve burada hangi pluginleri istiyorsam onları indirebilirim. Mesela işte Fredo'nun Fredo Corner pluginimi. İşte buradan gelirsiniz popüler pluginler dersiniz. E, hangi plugin istiyorsanız işte Love Fredo. Normalde Fredo haricinde, yani Fredo'nun bir özelliği var arkadaşlar. Şuradaki Fredo altı, Live Fredo altı pluginini kurmanız gerekiyor. Bunu kurmadan diğerleri çalışmıyor. Yani daha önce derslerimizde bahsettik. SketchUp iki bin yirmi iki pluginlerinde Fredo pluginini kurmanız için bunun kurulu olması gerekiyor. Bundan sonra diğerlerini kuruyorsunuz. Hemen örnek yapalım arkadaşlar. Bakın bunları, bunları şu download butonuna basarak indiriyorsunuz. İndirdiğimizi düşünelim. Geldim. Şimdi benim, e, Extension Warehouse'um var. Buradan da direkt şeye ba-, SketchUp'ın kendi var, şeyine bağlanıyorsunuz. Plugin Store'una bağlanıyorsunuz. Şuradan Extension Manager arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada, e, burada kurulu olan şeyler belirli. Install Extension diyorsunuz. Gelen kısımdan işte gidiyorsunuz. Nerede indirdiyseniz ben, e, kendi şeyimde, e, kütüphanemde indirilen kısmına gidiyorum. Burada indirmiş olduğum pluginler var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Live Fredo on iki. Bakın Live Fredo on iki. Yani Fredo pluginlerini kurmadan önce bunu kurmam gerekiyor. Aç diyorum.
Gelir buraya otomatik olarak kendisi kurar arkadaşlar. Burada ismi görünür. Ee, buradan enable, disable olarak kapatabilirsiniz. Bakın Fredo altı, Live Fredo altı, enable. Ee, ondan sonra artık diğerlerini kurabilirsiniz. Bu sadece Fredo ile ilgili önemli olduğu için bunu anlatıyorum. Diğerlerine tek, tek tıklamayla kurabilirsiniz. Bu Fredo'nun update kısmı later diye geçin. Install extension'dan işte Joint Push Pull, yani eğimli yüzeyleri kaldırma plugin'i tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın geldi, görüyor musunuz? OK. Extension diyorum. Install extension diyorum. Fredo Scale tıklıyorum. Otomatik olarak bazıları daha sonra gelecek arkadaşlar. Şeyin sonrasında, yani e, SketchUp'ı kapattıktan sonra gelecek. Onları da mesela şuradan işte Curve Loft aç diyorsunuz. Bunlar da direkt yeni versiyonu varmış. Onları söylüyor. E, buradan Tools on Surface diyorsunuz arkadaşlar. Tamam, okey. Ondan sonra işte ne var? Solar North e, gölge plugin'i. En çok kullanacağımız pluginlerden, render motorlarıyla uyumlu ve güneşin yerini belirleyen plugin arkadaşlar. Mesela örnek yapalım. Shadow'u açtım mesela. Shadow'un burada görüyorsunuz. Şuradaki sağdaki butona bastığınızda herhangi bir yüzeyde tıklayıp şu şekilde döndürdüğünüzde güneşin yönünü döndürebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra SketchUp'ın Shadow sekmesinden günlere göre veya aylara göre e, gölgenin uzayıp kısamasını, sertliğini ayarlayabiliyorsunuz. Bunun gibi bazı detaylar var. Install extension diyorsunuz. İşte bunların işte neler varsa, Bezier Spline varmış mesela. Bezier Spline, bak, bakın şurada Bezier Spline plugin'i e, bizim e, noktasal olarak daha soft yüzeyler, çizgiler çizmemizi sağlayan bir özellik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani ben çizgiyi istediğim gibi eğip bükebilirim. İstediğim gibi e, çizim yapabilirim bu şekilde. E, ve bunları daha sonra bu noktalarla oynama şansına sahibim. Bunun detayları var. Mesela burada işte farklı özellikleri var, görüyorsunuz. Sürekli çizgi soft şekilde gördüğünüz gibi. Çift tıkladığınızda bunu tekrar birleştirmiş oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir işlem arkadaşlar. Normalde SketchUp araçlarıyla bu kadar e, soft bir çizim yapamıyorsunuz. O yüzden eklentilere gerek var arkadaşlar. Onun dışında bakalım Fredo Scale, Fredo Corner, işte e, Bitmap demişiz. E, burada değişik değişik eklentilerimiz var arkadaşlar. Bunları tekrar işte sizin bu site üzerinden bu site üzerinden e, istediğiniz pluginleri, eklentileri indirebilirsiniz. Popüler kısmında en çok indirilenleri ben burada e, sergiledim. Bunları kendiniz kullanabilirsiniz. E, işte benim kurduklarımın hepsi burada var aslında arkadaşlar. E, bunların hepsini kullanarak, indirerek, kurcalayarak, hatta bunların isimlerini YouTube adresinizde, YouTube'da e, bunun aynı ismini yazarak bulabilirsiniz. E, şu da Topo Shaper plugin'inde peyzaj mimarları için kodların aralarını birleştiren bir eklenti. Çok da faydalı bir eklenti arkadaşlar. O yüzden bunlar önemli pluginler olduğunu söyleyebiliriz. En son gelen pluginler görebiliyorsunuz buradan.
Bunların hepsini dediğim gibi isimlerini YouTube'a yazarak ne işe yaradığını bulabiliyorsunuz çok basit olarak. En son olarak arkadaşlar ana sayfamız sketchup türkiye nokta com ana sayfamız bizim. Biliyorsunuz YouTube'da eğer videoları bulmakta zorlanıyorsanız mesela sketchup türkiye nokta com'a girin. Render motorları kısmından hangi render motorla ilgili ders istiyorsanız ona tıklayabilirsiniz. SketchUp kısmında SketchUp pluginleri, teknik bölüm, SketchUp bölümü, SketchUp forum ve ana sayfa diyerek buradan bizim YouTube adresimize girdiğimiz konuların düzenli hallerini buradan bulabilip buradan işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden e, bunlar önemli konular. E, daha düzenli çalışma prensibi, daha düzenli video izleme e, prensibiyle devam edebilirsiniz. E, SketchUp Türkiye YouTube kanalımızda izlemiş olduğunuz bölümleri, izlemiş olduğunuz videoları ve yapmış olduğunuz test ve denemeleri e, SketchUp Türkiye YouTube adresimizden, yani otuz beş bin kişilik YouTube adresimizden yayınlayarak buradan devam edebilirsiniz arkadaşlar. Biz de sorularınıza sizin e, bu şekilde cevap veriyoruz. Arkadaşlarımız görüyorsunuz, e, çalışmalar yayınlıyor, e, görüşler alıyor, kendilerini geliştiriyorlar. Siz de haberleri görüyorsunuz SketchUp ile ilgili. Siz de kendinizi geliştirebilirsiniz, ilerletebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde e, birçok e, konuyu buradan bakıp izleyebilirsiniz. Facebook adresimiz iki bin dokuz yılında kuruldu. on bir senedir açık olan bir e, yer arkadaşlar. Bir grup. E, popülaritesi yüksek. E, arama kısmında birçok konuyu bulabilirsiniz. Aynen üç boyutlu kütüphane, üç D kütüphane alanı, alanında e, birçok soru ve cevabı bulabileceğiniz bir kısım arkadaşlar. Buradan devam edip sizler de buraya katılabilirsiniz arkadaşlar. Önemli bilgileri okuyup takılmış olduğunuz soruları buradan sorularını sorup cevaplarını alabilirsiniz arkadaşlar. Bu dersin faydalı olduğunu düşünüyorum. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. YouTube'a yapacağımız videolar altına yapacağınız yorumlar ve beğeniler bizim daha iyi yerlere gelmemizi, çekmiş olduğumuz videoların daha iyi, daha farklı kişilere ulaşmasına fayda sağlayacaktır arkadaşlar. En azından oturup böyle bir video çekiyoruz. Çektiğimiz video farklı mecralarda farklı insanlara ulaşsın ki onlara bir faydası dokunsun arkadaşlar. O yüzden sizin burada devreye girmeniz gerekiyor. Videoları alıp sağda solda kendi arkadaş gruplarınızda, üniversite gruplarınızda, çalışma ortamlarınızda bu videoları yayınlarsanız bizim için faydalı olur. E, en azından şurada oturup masada oturup on dakikalık bir video çekerken on dakikalık video biliyorsunuz montaj, kesim, biçim aşamaları nereden baksanız yarım saati buluyor. Bazı videolar bir saati buluyor. O yüzden e, burada sizin için ayırmış olduğumuz zamanın başkalarına da faydası dokunması için bu videoları gerekli mecralarda paylaşmanızı sizlerden rica ediyoruz arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Diğer derslerimize görüşmek üzere. Tekrar söylüyorum, yorum yazmayı ve beğenmeyi e, unutmayın. E, teşekkür ediyorum. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.